Aşkın evrimsel nedenleri nelerdir? Aşk, insan yaşamının en önemli duygularından biridir. Sevdiğimiz kişiye duyduğumuz yoğun duygular, hem fiziksel hem de psikolojik olarak vücudumuzda önemli değişikliklere neden olur. Bu değişikliklerin altında yatan kimyasal ve biyolojik süreçler, aşkın doğası ve işleyişi hakkında önemli bilgiler sunar. Aşkın evrimsel nedenleri, bilim adamları arasında hala tartışılan bir konudur. Ancak, aşkın üremeyi destekleyen ve genetik materyalin aktarılmasını sağlayan bir adaptasyon olduğu yaygın olarak kabul edilmektedir. Aşkın evrimsel nedenlerine ilişkin bazı teoriler şunlardır. Aşk, çiftlerin bir araya gelmesini ve birlikte çocuk sahibi olmasını teşvik eder. Tutkulu aşk, partnerimize karşı yoğun bir duygusal ve fiziksel çekim hissederiz. Bu, çiftlerin birlikte zaman geçirmesini ve cinsel ilişkiye girmesini sağlar. Cinsel ilişki, üremenin temel bir parçasıdır. Aşk, partnerimize olan bağlılığımızı ve üremeye olan bağlılığımızı artırır. Bağlılık aşkı, partnerimize karşı sevgi, saygı ve güven duyarız. Bu, partnerimize olan bağlılığımızı artırır ve ona karşı daha özenli olmamızı sağlar. Bu, üreme şansımızı artırır. Aşk, partnerimizi desteklememize ve ona bakmamıza yardımcı olur. Sevdiğimiz kişiyi korumak ve ona bakmak isteriz. Bu, partnerimizin hayatta kalmasını ve sağlıklı bir şekilde üremesini sağlamaya yardımcı olur. Aşkın evrimsel nedenleri, aşkın neden bu kadar güçlü bir duygu olduğunu açıklamaya yardımcı olur. Aşk, bizi çiftler halinde bir araya getiren ve birlikte çocuk sahibi olmamızı sağlayan güçlü bir motivasyon kaynağıdır.